Şimdi birkaç gündür Eda Taşpınar gündemde. Çünkü sosyal medyasında özel yerleri, işte açık alanlarda mekanları çekiyor ve Instagram sayfasından yayınlanıyor. Sosyal medyada da yaklaşık 600 bin takipçisi var sosyetik güzel ve tasarımcı Eda Taşpınar'ın. Önceki gün ayakkabısıyla girdiği Sultanahmet Cezaevi Camii, Hayrettin Hassa Camii'ne orada verdiği pozlar, seksi pozlar tabii gündem oldu ve o pozların altına da "Mutlu yıllar sevgililerim" diye yazdı. Bunu da sayfasında paylaştı. Sonrasında gelen yoğun tepkiler üzerine de bu paylaşımları sildi. Tartışmaya neden olan fotoğrafın ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Başsavcılık Eda Taşpınar hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan resen soruşturma başlattı. Bu haberlerin ardından gazeteci Fatih Altaylı Habertürk canlı yayınında Eda Taşpınar'a sahip çıkarak Diyanet İşleri Başkanlığı'nı hedef aldı ve dedi ki bugün sıcak tartışma var. Hayatıyla 10-15 senedir gündeme gelmiş bir kadın var. Bir otelin mescidinde fotoğraf çektiriyor. Soruşturma açılıyor. Otel müşterilerine yönelik bir mescit. Gidilmiş başında bekleniyor falan. Diyanet İşleri Başkanlığı buna soruşturma başlatıyor. Fatih Altaylı'nın cümleleri bunlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı bir takım yerlerde olanlara soruşturma başlatılmıyor. Bu da diyor toplumda insanlar dahil birçok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Böyle gündem devam ederken otel yönetiminden de basın açıklaması geldi. Değerli basın mensubu dedi otel yönetimi, otelimiz içinde bulunan ve kadim tarihimizin önemli simgelerinden biri olan otelimizin mescidini ziyaret eden bir kişinin çektiği ve sosyal medya üzerinden paylaştığı fotoğraflar halkımız olduğu gibi bizi de derinden üzmüştür. Bilgimiz dahilinde olmayan, ki bu nasıl oluyor bilmiyorum, bu fotoğraflar ve değerlerimizle örtüşmeyen durumu tasvip etmediğimizi ve onaylamadığımızın herkesçe bilinmesini arzu ediyoruz. Serap Akkuş, otel müdürü, Four Seasons Otel Sultanahmet mekan olarak da burayı altını çizerek belirtmek istiyorum. Eda Taşpınar dün savcılığa ifade verdi ve ifadesinde dedi ki Instagram hesabımda yayınlamak üzere çeşitli mekanlarda ve açık alanlarda fotoğraf çektiriyorum. Four Seasons Hotel Sultanahmet ile de fotoğraf çektirmek için görüşme yaptım. Buna ilişkin yazılı görüşmelerimiz var. Otele gelmeden önce otelin neresinde fotoğraf çektireceğime karar vermemiştim diyor. Otele giriş yaptıktan sonra hazırlanmam için bana bir oda tahsis ettiler. Daha sonra fotoğraf çektireceğim alanı beklemek için oteli gezdim. Restoranın yan tarafında bulunan bir alan gördüm. Bu alana girdiğimde iki Japon turist fotoğraf çekiyordu. Ben de bu alanda fotoğraf çektirebileceğimi düşündüm. İçerisinin ibadethane olduğunu düşünmemiştim diyor. Fotoğrafımı çeken arkadaşlar da bana bu hususta uyarıda bulunmadılar diyor.
Bu durum için gerçekten üzgünüm, özür dilerim dedi. Instagram hesabımda yayınladıktan sonra paylaşımları görmem üzerine, eleştirileri görmem üzerine demek istiyor. Fotoğrafları da korktuğum için kaldırdım. Dini değerleri aşağılama gibi bir kastım yoktur. İnsanların dini, duygu ve düşüncelerine saygı duyan biriyim diyor. Böyle olmasını istemezdim dedi. Eda Taşpınar ifadesinin ardından da adliyeden ayrıldı. Eda Taşpınar'la ilgili durum bu Ali abi. Yorum sende.
Şimdi baştan başlayalım. Yani Habertürk'ün iki yazarı, biri siyah diyor, öteki beyaz diyor. Bir kere Fatih Altaylı'nın Diyanet'in başka işi yok mu da buna bu konuda soruşturma açıyor demesi bence Diyanet'in ne örgüt olduğunu bilmemek demektir. Diyanet'in tam da görevi budur. Yani bir kutsal dini mekanda orada çekilmemesi, durulmaması gereken bir poz veriyor. Bir ayakkabıyla giriyor. İki, dekolte. Üç, tuvalette hacet yapar gibi oturuyor. Evet, burası eskiden camiydi. Şimdi otelin bir mescidi olarak kullanılıyor. Ben sordum, Ramazan'da ibadet ediliyormuş içerisinde. Sonuçta otelin internetinde de bu soldaki fotoğraf otelin internet sayfasında, yani oranın bir dini mabet olduğu, Müslümanlar için bir mabet olduğu açık ve seçik ortada. O nedenle Diyanet aslında karışmaması gereken birçok konuya karışıp fikir beyan ederken haksız, ama bu konuda soruşturma açıldı çok doğal. Yani kim o izni verdi diye soruşturma açılıyor. Sonuçta burası o otele emanet edilen bir yer. Yani elinden bile alınabilir otelin. Otelin bu yüzden yaptığı açıklama sahip çıkmama, yani amacı dışında kullanmaya yönelik bir tablo çıkıyor ortaya. Şimdi aynı Habertürk'ün yazarlarından Murat Bardakçı ki tarihle olan ilgisi ve bilgisini herkes bilir. O şöyle bir anlayışla olaya yaklaşıyor. İstersen sesini de dinletebilirim. Diyor ki, Eda Taşpınar'ın bu yaptığı iş adli soruşturmayı değil, tıbbi bir soruşturmanın konusudur. Niye tıbbi bir soruşturmanın konusudur?
Eda Hanım'ı savcılığa davet edip ifade almışlar. Bence yanlış. Bu yaptığı adli soruşturma konusu olmamalı. Bu tıbbi bir soruşturma konusu olmalı. Niçin derseniz, bir insan cami olduğu her bakımdan belli olan bir mekana girecek, oraya sandalyesi gelecek, bilmem nesi gelecek, transparan bir elbiseyle resmini çektirecek, tamam iş yaptın diyelim. Bunu sosyal medya Instagram hesabına koyduğu vakit ortada bir akıl zaafı, anlayış, izan noksanı ve bir yerde çatlak var açıkçası. Şimdi bu işin dediğim gibi adli soruşturma konusu değil, tıbbi ve psikolojik soruşturma konusu olması lazım. Bu işi yapanın savcı olması bence gereksiz, psikiyatrist olması lazım. Aklı başında bir insanın, insan böyle bir şeyi nasıl yapar? Bu şöhret merakı nedir? 3-5 beğeni alacağım diye her şeyi yerle yeksan etmek, bu şekilde bir şey yapmak akılla, ahlakla alakalı bir şey değil. O yüzden ben soruşturmaya karşıyım. Yani ironi yapıyor soruşturmaya karşıyım derken. Gelelim soruşturmanın kendine. Şimdi bu Eda Taşpınar hakkında açılan soruşturma nedir? Halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama. TCK 216. Biz bunu nereden yakın zamanda tanıyoruz? Gülşen'in yargılandığı suç budur.
İşin olayından.
Bir yıldan 3 yıla kadar hapis cezası gerektirir. Aynı suçu girelim TCK 216. Yani şimdi halkı kin ve düşman madde 216 birinci bendi. Halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep veya bölge bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini diğer kesimin aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik eden kimse bu nedenle kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları resen harekete geçerek şeyin hakkında soruşturma açıp Gülşen'in gözaltına alınmasına karar verdiler ve Gülşen o soruşturma gözaltından sonra tutuklandı. Cezaevinde yattı. Sonra cezaevinden çıktıktan sonra uzunca bir süre ev hapsine mahkum oldu. Ev hapsi bitti. Kefaletle belli 250 bin dolar böyle kefaletle yurt dışına çıkış yasağı falan filan. Şimdi ya madde aynı suç, yani daha doğrusu isnat edilen suç aynıysa Bir, Eda Taşpınar hakkında savcılık niye gözaltı kararı vermedi veya tutuklama talebiyle hakimliğe sevk etmedi? Hani denebilir ki gözaltı kararı ifade tamam da bundan tutuklanma olmaz. Gülşen'de de olmaması gerekirdi. Ama oldu.
Yani suç ise ceza olması gerekiyordu.
Gülşen'de 702 kişi aralarında bakanlar, dernekler dahil bu davaya müdahil olmuştu. Eminim gelirken buraya yolda okuduğum haberlerden Isparta'dan tut da bilmem neredeki Diyanet Sendikası'na kadar açıklama yapanlar oldu bu konuda. Ya onlar da müdahil olurlar. Şimdi bir espri yapmaya çalıştı. Hadsiz bir espri Gülşen. Ya burada o ağızdan çıkar, spontanedir. Ama burada bilinçli ya, masayı koyup sandalyeyi koyuyorsun, fotoğrafı çekiyorsun. Bunu düşünmek için çok teşekkür ederim. Bunu düşünmek için zamanım var. Bilerek ve isteyerek yapılmış paylaşım. Yani bunun cami ya da mescit olduğunu anlamamak için hakikaten dünyadan bir haber ve cahil olmak lazım. Eda Taşpınar diyebilir ki orası başında bir imam müezzin olan sürekli ibadet edilen bir yer değil, bir mescit. Öyle bile olsa orası arkadaki sadece bir fotoğraf olsa da o fotoğrafın önünde böyle bir poz veremezsin. Camiye ayakkabıyla giremezsin. Yani şimdi ben 81 yılından beri magazin muhabirliği yapıyorum, gazeteci yapıyorum. Ben bugüne kadar Eda Taşpınar'ı mankenlik yaparken görmedim. Mesleği mankenlikmiş.
Evet.
Mesleği mankenlikmiş. Bizde çıkan haberlere bakıyorsun. Sosyetik güzel ve tasarımcı. Eda Taşpınar'ı kim başımıza bela etti? Birkaç sosyete yazar arkadaşımız yazı onunla açılış yapıyordu. Karpuz kabuğu denize düştü mü yaz geliyordu. Şezlong'da uzanıp bronzlaşırken çekilmiş fotoğraflarıyla yanmış kavrulmuş haliyle. Onun dışında bu memlekete bir üretim adına bir faydası oldu mu? Oldu bir ara Eda Taşpınar güneş kremlerini çıkardı. Bayağı da sattı. Epeydir esamesi okunmuyordu. Demek ki yani böyle bir fotoğrafla gündeme nasıl gelirim bilinci altında olmuş olabilir. Bana sorarsan bu suçun karşılığı bir para cezası olmalı, hapis cezası olmamalı. Ama bir cezası olmalı, caydırıcı bir cezası olmalı. Yani sadece cami değil, bu hangi dinin kutsal mekanı olursa olsun hepimizin, her insanın saygı göstermesi gerekiyor. Yani bu kilisede olabilir, şapelde olabilir, havrada olabilir. Ya bir insan, ya bu da ya sokakta gördüğün dünya kadar heykele tapıyor insanlar. Sen sevmeyebilirsen o insan inancı, saygı göstereceksin. Yani burada yaptığı hadsizlik, densizlik, saygısızlık.
Evet. Din ve inanç konusu kırmızı çizgisi bence herkesin. Hani bizim din konusu, Atatürk konusu, vatan, bayrak, toprak konusu kırmızı çizgilerimiz. Yani en azından Gülşen olayından yola çıkıp hatırlayıp böyle bir şey yapmaması lazımdı. Peki otel yönetiminin verdiği açıklama mantıklı mı Ali abi? Bizim bilgimiz dışında. Şimdi sen oteldesin, orada çekim yaparken ekipten kim bilir kaç kişi görevli orada sana yardım ediyor, eşlik ediyor. Yani birinin hem de yazışmalar var. Çekim yapmak için böyle bir yazışmalarım elimde var diyor. Birinin eşlik edip yanında olması, hani bilgi dışında olması doğru mu otelin verdiği açıklama?
Ya elinde şimdi Eda Taşpınar orada gidip korsan çekim yapmadı.
Evet.
Gayet tabii ki otel yönetiminin orada çekim yapacağında bu çekimin hangi amaçla kullanılacağından haberi vardı. Şimdiki açıklama işte bu soruşturmadan kendini kurtarma. Alabildiğince üstelik yani bana bile birkaç yerden geldi bu açıklama. O kadar paniklemişler, bir sürü PR'cı devreye girmiş. Yani biz orada çektireceğini, böyle paylaşacağını bilmiyorduk deseler eyvallah. Kurumumuzla ilgisi yoktu. Sen izin verdin. Kurumumuzla ilgisi yok olur mu?
Evet, orada da bir çelişki var gördüğüm kadarıyla. Ceza verilir mi, böyle kalır mı? Onu zamanla mı göreceğiz Ali abi? Ne sonuç yani, para cezası mı gelir sence? Gelmesi lazım diyorsun ama ne olacağını ilerleyen günlerde göreceğiz.
Yani bu TCK 216 çok açık işte ne bileyim, 1 yıldan 3 yıla kadar diyor.
Yani Gülşen için başka bir tarife, Eda Taşpınar için başka bir tarife uygulandı. Suç aynı. Okuyorum sana. Yani sen Eda Taşpınar'a hangi nedenle savcı soruşturma açtığını oku.
Evet, standart.
Ben de Gülşen'i okuyacağım arkasından.
Nerede ki? Dur bakayım.
Savcılık Eda Taşpınar'a resen soruşturma açtı. Hangi gerekçeyle açtı?
Halkı kin ve düşmanlığa, burada zaten yukarıda okudum, bir kez daha söyleyeyim sana.
Evet.
Evet, fotoğraflar çektirdiğini.
Hayatım gerekçeyi hangi gerekçeyle açık?
Halkı kin ve düşmanlığa
Tahrik ve aşağılama. Ben de okudum sana.
evet, başta okudum ya, onu söylüyorum.
Gülşen'in halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla çarptırılması isteniyor.
Evet.
Suç aynı. Suç aynı.
Ceza farklı.
Birinde hafif netice neden ne olabilir? Özür dilemesi. Gülşen de özür diledi.
Gerçi burada daha ceza belli değil. Sadece ifade verdi. Evet.
Daha
Yani suç aynı. Evet.
mahkemeye sevk edilmedi bu suçtan. Savcı sevk edecek, bakalım ne isteyecek. Şimdi bunlar basın savcılığının görevi, basın yoluyla. Bu da basın savcısına ifade verdi. Yani şimdi ya bir haber okudum. Böyle bir şey olamaz ya. Türkiye'deki adalet sistemine olan güven her geçen gün daha zayıflaşıyor. Bu